Münbiç terörden temizlendi. Hemen dönelim adım adım Suriye Milli Ordusu'nun ilerleyişini takip eden ekibimize Sercan Bilge Aydın Korkmaz. Önce Tel Rıfat, ardından özellikle Münbiç'e doğru ilerleyiş, Münbiç öncesi yaşananlar, Afrin, bütün bunlar da sahanın nabzını tutmuştu. An itibarıyla karşımızda son bilgileri kendilerinden alacağız. Biraz gecikme var seste. Sercan, son durumu sizden rica edelim.
Sayın Tezel, bizler de an itibariyle Münbiç kırsalındayız ve ilerleyen dakikalarda bir kez daha Münbiç kent merkezinde olacağız. Tabii Münbiç, Türkiye'nin gözü kulağı Münbiç'teydi. Münbiç'ten gelecek olan haberdeydi ve öğle saatlerinde Suriye Milli Ordusu Münbiç'in teröristlerden temizlendiğini duyurdu. Artık gözler diğer yerlerde, diğer bölgelerde. Nerelerden söz ediyoruz? Rakka'dan, Aynel Arap'tan, Haseke'den ve Kamışlı'dan, yani Fırat'ın biraz daha doğusu, o bölgelere operasyon yapılacak mı diye aslında böyle kafalarda soru işaretleri varken yaklaşık yayına hazırlandığımız sırada Rakka'ya da yine Suriye Milli Ordusu tarafından bir operasyon, bir PKK-PYD temizliği için bir operasyon başlatıldığı bilgisi geldi. Zaten Deir Zor bölgesinde, Münbiç'in güneydoğusunda bir operasyon vardı. Ara ara sıcak çatışmalar yaşanıyordu. Münbiç'ten çıkan teröristler de zaten o bölgeye kaydırılmıştı. Yani Rakka'ya ve orada kaçan teröristlerin etkisiz hale getirilmesi için Suriye Milli Ordusu operasyonlarına Rakka'da devam edeceğini ifade edelim. Şunu altını çizelim. Dün önemli bir açıklama yapıldı aslında muhalif operasyon odasından. Muhalifler şöyle bir öngörüleri var, şöyle bir açıklamaları var. Yani Suriye'de evet Kürt gruplar var. Biz o Kürt gruplarla işbirliği yapmaya hazırız. Ancak PYD, ypg tıpkı DAEŞ gibi dışarıdan gelen bir terör örgütü. Onları Suriye'de istemiyoruz. Biliyorsunuz ki ABD destekli bir örgüt. 8 senedir Münbiç'te halkı baskı altına almışlardı. Etnik köken üzerinden onlara zulmediyorlardı ve dün itibariyle, artık bugün itibariyle daha doğrusu artık PYD, ypg Münbiç'teki varlığı tamamen bitmiş oldu, sonlanmış oldu. Bir başka ifadeyle de Türkiye'nin gözü kulağı burada, yani Münbiç'te dedik. Çünkü artık Münbiç bir terör tehdidi olmaktan çıktı. En son terör eylemleri Cerablus'a ardı ardına hava saldırıları gerçekleşmişti. Siviller hayatlarını kaybetmişti ve an itibariyle artık Münbiç teröristlerden temizlenmiş oldu. Bundan sonraki süreçte gözler Fırat'ın doğusuna ta ki Irak sınırına kadar olan bölge bir operasyon hazırlığı.
Bizler buraya geldiğimiz süre zarfında da yine sevkiyatların devam ettiğini gözlemledik. Ağır makinalı silahlar Fırat'ın doğusuna gitmeye devam ediyor, sevk edilmeye devam ediyor. Suriye Milli Ordusu Fırat'ın doğusuna bir savunma hattı oluşturacağını söyleyelim ve bunların başında yine Münbiç gelecek. Oraya an itibariyle bir yığınak yapıldığını da ifade edelim. Bölge oldukça hareketli, ara ara sıcak çatışmaların, temasların yaşandığını biliyoruz. Dün de Münbiç'teydik. Oradaki halk Suriye Milli Ordusu'nu karşılarında gördüklerinde büyük bir sevgi, bir muhabbet duyduklarında gözlemledik Sayın Nur Tezel. Gün içinde gene Suriye'de olacağız. Aydın'la birlikte, Aydın Korkmaz'la birlikte sıcak gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağız.
Aydın Korkmaz kameramanımız ve muhabirimiz Sercan Bilgi, çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar dileyelim. O ileride.